Herkese merhabalar. Ben Domdom. Domdom. Yine birlikteliğime tüm hızıyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Sizleri özlediğimden emin olabilirsiniz. Bu arada videoma başlamadan önce müjde, müjde, müjde. Çarşamba günü büyük gün hanımefendilere makyaj serisi part 5 geliyor. Geliyor. Çarşamba günü hanımefendilere makyaj 5 geliyor. Siz hala kanalıma abone olmadınız mı? Hemencik abone olun. Ve videolarıma beğeni atmayı kesinlikle ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. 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 Evet, ben bugün hayranlarımla yani takipçilerimle kahvaltı yapacağım. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Evet, herkes akşam yemeğine çıkartır. Öğle yemeğine çıkartır ama ben sabah kahvaltısına sizleri davet ettim. Lütfen bir çay alabilir miyiz? Güzel bir kahvaltı şöyle hafiften hazırlarsanız memnun olurum. Evet, çayımızı alalım. Güzelmiş. Lütfen. Süper. Harika. Tek kelime harika. Evet, hayat nasıl geçiyor? İyi geçiyor mu? Aa, sınavlar. Sınavlar, sınavlar. Ha, çalışıyorsun bir de. Evet. Gerçekten hayat şartları çok kardeşim zor. Evet, ye rahat yiyelim, evet. Süper. İşte dediğim üzere çay nasıl güzeldir mi? Buranın çayı gerçekten harika.
Evet, nerede kalmıştık? Hayatın şartlarında kalmıştık. Ne yapacağım belli bir yerde. Aç da kalmayacağız, susuz da kalmayacağız. Bir yerlere geleceksiniz. Bir yerlere geldiğin zaman öyle veya mutlu. Ağladığın günler de olacak. Güldüğün günler de olacak. Ah, erkek arkadaşın sorun mu yarattı? Hiç takma, her şeyi onuruna bırak. Ah, kız arkadaşın sorun mu yaptı? Hiç takma kafana. Her şeyi onuruna bırak. Her şey güzel olur. Sakin olur. Üzüntülü olur. Ama mutluluk daim olur. Omlet güzelmiş. Hemen. Süper. İş hayatında her zaman başarılı olmak istiyorsan kendini sıkmayacaksın, zorlamayacaksın. Ben aman bu işte başarılı olayım. Ha, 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 çalışırsan sinyaller güm, beynin yanar. O yüzden mümkün olduğu kadar paran varsa kendi işini kur, yoksa maalesef çekeriz. Hepimiz için geçerlidir. Düzenli uyku da gerekli. Mesela nasıl uyuyorsun? Beni isteyerek uyuyorsun. Demek ki dinlendiriyorum. Sabah okula veyahut da iş yerine mutlu gidiyorsun, uykunu almış şekilde gidiyorsun. Kafamız deşarj oluyor, değil mi? <laughs> Evet. Hep videoda karşılaşırdık seninle ama şimdi karşılıklı kahvaltı yapıyoruz. Yani bu da ayrı bir mutluluk benim için. Evet, ye. Soğutmadan lütfen ye. Sohbetimize gene devam edeceğiz. Onda kuşkun olmasın. Şimdi biliyorsun ben ilk ASMR'a başladığımda 2 takipçim, 5 takipçim, 10 takipçim oldu. Şimdi 5000'e yaklaştık. Başarı oranımız gayet de yüksek. Bu yüzden sizlere minnettarım. Minnettarım sizlere.
Ama hiçbir şeyi ne yapıyoruz? Sorun etmiyoruz. Sorun edersek başaramayız. Ama azimle her şey yoluna gider. Bir atasözü var, affedersiniz. Azimle sıçan mermeri delermiş. O hesap. Evet biliyorum. 100 binlere ulaşacağımızı biliyorum. Düzenli video çekersem her şey yoluna gider. Efendim, en iyi tutulduğum video maalesef hanımefendilere makyaj. Böyle başladık ve gayet güzel ilerliyoruz ve o videom harika tuttu. Bu yüzden videonun başında müjde verdim. Çarşamba günü hanımefendilere makyaj serisi part 5 geliyor demiştim. Evet, duydunuz mu? Teşekkür. Ne demek önemli değil, ben sizin için geldim. Tabi diğer kardeşlerimle de aynı şekilde bir yemekte buluşacağız. Hayırlısı zaman neyi göstertir? Buna karar vereceğiz artık. Ne yapalım? Ben videoya son vermeden önce seninle tanıştığıma memnun oldum. Çok memnun oldum. Bu yüzden hayatında hep başarılı ol. Mutlu ol. Hiçbir şeyi kafana takma. Takarsan hasta olursun. Evet. Ben biraz daha oturacağım. Sen geç kalma işine. Kendine çok iyi bak. Görüşmek dileğiyle. Evet. Bay bay. İşte bir takipçimle bir videomun sonuna geldik. Takipçimizi uğurladık. İnşallah ileriki zamanlarda seninle de buluşup bir kahvaltı yapacağım. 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 Ama kim? Kısmet.
İşte umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Domdom yaparsa bu video beğenilmez mi? Tabii ki beğenilir. Heyecanlıyım çarşamba günü. Hanımefendilerimize nasıl bir makyaj serisi yapacağız düşünmüyor değilim. Umarım beceririm. Gerçekten heyecan var. Şimdi kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Daha da uzun videolar gerçekten gelecek. Affınız ola, görüntü gibi değil bu işler. Ama üstünden gelecek bu. Domdom. Rahatladıysanız hepinize iyi uykular. Hepinize iyi uykular. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın kardeşlerim.